İster inanın, ister inanmayın, infazdan sağ kurtulan insanlar var. 17 yaşındaki William Duell, 1740 yılında Londra'da asılacakken hayata geri dönen İngiliz bir gençti. Hayata döndükten sonra Kuzey Amerika'ya sürgün edildi. Bir de John Babbacombe Lee vardı. 3 idamdan kurtulduktan sonra "Asılamayan Adam" lakabını alan bir başka İngiliz. Daha yakın zamanda zehirli iğne ile idama mahkum edilen Amerikalı Romell Broom var. İğneden sağ kurtuldu ve İdamı Atlatmak adlı bir kitap yazdı. Ancak 2022'de Covid hastalığı yüzünden hayatını kaybetti. Biz bugün en iyi bilinen hayatta kalma hikayelerinden biri olan, kendi idamından kurtulan bir idam mahkumu hakkında konuşacağız. Kendisi aynı zamanda Amerika'da elektrikli sandalyeden kurtulan ilk kişidir. Eskiden idamlar mahkumlar için korkunçtu. Mahkumlar şoka yenik düştükten sonra hayatlarını kaybediyorlardı. Ne var ki 17 yaşındaki Willie Francis şoka yenik düşmedi. Öncelikle onu sandalyeye götüren nedenlere bir göz atalım. Francis 1929 yılında doğan yoksul bir Afro-Amerikalıydı. 1946'da idamı sağ atlattığında pek çok kişi bu işte Tanrı'nın mucizesi olduğuna inanıyordu. Birincisi, çok gençti ve pek çok insan henüz erkek olmamış bir çocuğun idam edilmesini kınıyordu. İkincisi, o dönemde Amerikan adalet sisteminin belirli ırklardan ve sosyal statülerden insanlara karşı daha katı olduğu biliniyordu. Francis, Louisiana'nın güneybatısında bulunan St. Martinville adlı bir yerde yaşıyordu. Burası hakkında 40'lı yıllarda yazılmış makalelerde bu kasabanın beyazlar ve siyahlar için olmak üzere iki bölümden oluştuğu belirtilmiştir. Beyazlar kendi işlerine, siyahlar kendi işlerine bakıyordu. Anlayacağınız üzere Amerika'nın bazı bölgelerinde ırkçılığın yaygın olduğu bir dönemdi ve bazı insanların gerici tutumlarına rağmen genç Francis idama mahkum edildiğinde büyük destek gördü. Başarısız infaz girişiminden sonra Francis hapishane hücresinden şunları yazdı. Pek çok insan bana yazıyor ve gençken yaptıklarım hakkında bir şeyler anlatmamı istiyor. Şu anda sadece 18 yaşındayım. Bu yüzden sanırım çok daha gençken dememi istiyorlar. Peki Francis ne yapmıştı? 13 kardeşten biri olan Francis'in hayatı çocukken çok zordu. Ama süpürge sapıyla beyzbol oynayarak ve arkadaşlarıyla dışarı çıkıp yaramazlık yaparak hayatın güzel yanlarının tadını çıkarmaya çalışıyordu. Büyüdüğünde ise Andrew Thomas adında bir adam ona iş verdi. Thomas yerel bir eczanenin sahibiydi ve Francis'i ayak işlerini yapması, dükkanı düzenli tutması için işe aldı. Görünüşe göre iyi anlaşıyorlardı ve Francis dükkanı ziyaret eden insanlar tarafından iyi ve uysal bir çocuk olarak tanımlanıyordu. Bununla birlikte bazıları tarafından okuma yazma bilmediği ya da en azından öyle göründüğü söyleniyordu. Bazıları da pek zeki olmadığını söylüyordu. Ancak Francis ileride hapishane hücresinden yazdığı mektuplarla sadece okuma yazma bildiğini değil, aynı zamanda kendini derin ve anlamlı bir şekilde ifade edebildiğini kanıtladı. Bunları anlatmamızın sebebi davanın çok tartışmalı olması. İnsanlar o dönemde ve sonrasında yıllarca böyle iyi bir çocuğun neden cinayet işlediğini anlamaya çalıştı.
Cinayete kurban giden kişi eczane sahibi Thomas'tı. Oğlu patronunu öldürmekten hüküm giydiğinde annesi basına oğlumun içinde gram kötülük yoktu. Böyle bir şeyin nasıl olduğunu anlayamıyorum demişti. Pek çok kişi belki de akli dengesi biraz bozuk olan bu genç çocuğun yapmadığı bir şeyi yakışıklı, eğitimli ve başarılı bir iş sahibi Andrew Thomas'ın cinayetini üstlendiğini düşündü. Thomas 7 Kasım 1944 gecesi evinde öldürüldü. Cesedi ertesi gün evin merdivenlerine yakın bir yerde bulundu. İki tanık Ivan ve Ida Van Brooklyn gece silah sesleri duyduklarını ama kimin ateş ettiğini görmediklerini söyledi. Daha sonra Thomas'ın o akşam arkadaşlarıyla yemek yediği, eve döndüğünde silahlı bir kişi tarafından karşılandığı ve üzerine 5 kurşun boşalttığı söylendi. Kurşunlardan ikisi sırtına, ikisi sol yanına isabet etmiş, bir tanesi de gözüne girmişti. Ceplerinin boşaltılmış olduğu, bu nedenle polisin cinayet sebebini soygun olarak belirlediği söylendi. Söylentiler kasabada hızla yayıldı. Thomas'ın oldukça çapkın bir adam olduğu bilindiğinden pek çok kişi flörtleştiği kadınların kocalarından ya da sevgililerinden biri tarafından öldürüldüğünü tahmin etti. Aylarca insanlar cinayeti buna bağladı. Aradan biraz zaman geçti. Polis bir uyuşturucu satıcısını ararken Willie Francis tesadüfen polisi gördü. Uyuşturucu satmıyordu ama iki beyaz polis memurunun kendisine doğru koştuğunu görünce korkudan kaçmaya başladı. Bu bir hataydı. Çünkü polisin onu suçlu olduğunu düşünmesine neden oldu. Daha sonra karakolda sorguya çekildi. Polisler korkmuş göründüğünü ve çok kekelediğini söylediler. Ama Francis zaten kekemeydi. Polisler aradıkları uyuşturucu satıcısını yakaladıklarını düşünüyorlardı. Ama bilin bakalım Francis'in üzerinde ne buldular? Andrew Thomas'ın cüzdanını ve kimlik kartını buldular. En azından söylenen bu. Sonraki 3 ila 5 dakika içinde polisin Francis'ten Thomas'ı öldürdüğüne dair tam bir itiraf aldığı söyleniyor. Ayrıca başka bir kasabada meydana gelen bir saldırı ve soygunla ilgili de itirafta bulundu. Polislerin bu itirafları birkaç dakika içinde almış olması ve çocuğun biraz zeka problemi yaşadığının söylenmesi insanları bu sorgunun gerçekliğini sorgulamaya sürükledi. Francis sorgulanırken yanında ne bir avukat ne de bir aile üyesi vardı. İtirafta şöyle yazıyordu. Ben Willie Francis, şimdi 16 yaşındayım. St. Martinville, Lada Bay Auguste'nin silahını çalıp sanırım 9 Kasım 1944'te Andrew Thomas'ı öldürdüm. Aramızda bir sırdı. İçinde 1280182 numaralı kart olan siyah bir cüzdan aldım. İçinde 4 dolar vardı. Ertesi gün ikinci bir itirafname yazdı. Bu seferkinde kaç el ateş edildiği ve cesedin nerede bulunduğuna dair daha fazla ayrıntı yer alıyordu. Duruşmaya gelince Francis'in avukatlarının beceriksiz olduğu söyleniyor. Bir yazar şöyle diyor. Küçük bir topluluğun sevilen beyaz bir üyesinin siyahi bir genç tarafından öldürülmesinin kamuoyunda geniş yankı bulmasına rağmen ne iddianameyi sorguladılar ne de yer değişikliği talebinde bulundular.
12 beyaz jüri üyesi Francis'i suçlu buldu ve idam edilecekti. Francis'in avukatları karara itiraz etmedi. Bu arada Francis suçu reddediyordu. Jüri zorla itiraf olasılığı veya delillerin yerleştirilmiş olabileceğine ilişkin herhangi bir argümanı dinlemedi. İtirafın kendisi mahkum edilmesi için yeterliydi. Kasabada halkı ve Amerika'nın dört bir yanındaki pek çok kişi bu işte bir terslik olduğunu düşünüyordu. Yerel basın duruşma boyunca zenci ilgisizdi ve çok az duygu gösterdi diye yazdı. Francis infaz günü bebek gibi ağlayacağından ettiğini ancak gerçek infazın sadece gıdıklama gibi olacağını duyunca rahatladığını yazmıştır. 3 Mayıs 1946'da saçları kesildi ve 2500 volt elektrik akımına hazırlandı. Genç mahkumun idam günüydü. Hücresinin duvarına elbette katil değilim yazdığı görüldü. Polis hiçbir zaman cinayet için bir neden ya da 16 yaşındaki bir çocuğun itirafı dışında önemli bir kanıt bulamadı. Korkunç Gertie lakaplı sandalyeye oturulmak üzere Angola'daki Louisiana Eyalet Hapishanesi'ne götürüldü. Francis kol çekildikten sonra hissettiklerini böyle tarif etti. Zıplamamı durduramadım. Acayip bir gıdıklamaydı. Bir an sandalyeyi devireceğimi sandım. Sonra geçti. Öldüğümü sandım. Diğer raporlara göre cellatlar ikinci bir şok vermeye çalışırken çıkarın beni diye bağırmış. Korkunç Gertie lakaplı sandalyede daha önce hiç kurtulan olmamıştı. Elektrikli sandalyede idamına karar verilen Francis ise akıl almaz bir ihmal nedeniyle ölmedi. 3 Mayıs 1946'da elektrikli sandalyede idam edilse de ölmedi. Elektrikli sandalyedeyken sağ kurtulan Francis bir yıl boyunca hücreye kapatıldı. Elektrikli sandalyeye oturtulan Francis o esnada sarhoş olan bir hapishane gardiyanı tarafından kurtulmuştu. Bu nedenle elektrikli sandalye tam olarak çalışmadı ve öldürmedi. Francis o sırada sadece elektriğin verdiği acıyı hissetti. Başarısız girişiminden sonra yaralanmadığı ancak biraz başının döndüğünü söylediği belirtiliyor. Bazı insanlar Francis'in suçlu olduğuna ya da adil bir şekilde yargılandığına inanmadıkları için bunun bir mucize olduğunu düşündü. Louisiana valisi James Davis 6 gün içinde onu tekrar sandalyeye göndereceklerini duyurdu. Böyle bir şey olmadı. Amerika'nın büyük bir kısmı genç adamın arkasında durdu. Francis bir keresinde şöyle yazmıştı. Kendimi bir film yıldızı gibi hissediyordum. Bu kadar çok arkadaşım olduğunu bilmiyordum. Ayrıca daha sonra idamının nasıl bir his olduğunu da anlattı. Ağzınız buz gibi bir fıstık ezmesiyle doluymuş gibi hissediyorsunuz. Ayrıca minik minik mavi, pembe ve yeşil benekler görüyorsunuz. Bir horozun kuyruğunda parlayan renkler gibi. Başarısız infazın ardından yaşanan hukuki tartışmalar aylar sürdü. İnsanların onun suçlu olduğuna inanmaması bir yana, avukatlar bir kişinin ikinci kez idam edilmesinin Zalimce ve olağan dışı bir ceza olduğunu savundu. Savcılık avukatları ilk denemenin hiçbir işe yaramadığını ve kendisinin zarar görmediğini belirterek buna karşı çıktılar. Mahkeme hatanın sadece bir kaza olduğunu ve bu tür kazaların hiç kimsenin suçlanamayacağı kazalar olduğunu söyledi. Bu kimsenin hatalı olmadığı ve başka bir infaz yapılması gerektiği anlamına geliyordu. Ayrıca daha sonra devlete dilekçe verildiğini ve avukatların başarısız infaz hakkında şunları söylediğini de belirtebiliriz. Utanç verici ve insanlık dışı bir infazdı. Akımı kontrol eden düğme kapatılır kapatılmaz sarhoş cellat Francis'e küfretti ve döndüğünde ona tekrar elektrik vereceğini, elektrikle ölmezse onu bir taşla öldüreceğini söyledi. O gece görevli olan sarhoş adamlar sadist olmakla Francis'e işkence etmek istedikleri için tam şok vermemekle suçlandılar. Francis 9 Mayıs 1947'de tekrar sandalyeye gitti ve bu kez hayatta kalmadı. Daha 18 yaşındaydı. Tüm bu yaşananlardan olumlu bir şey çıktıysa o da adalet sisteminin başından beri Francis'e düşman olduğu gerçeğinin ayyuka çıkmış olmasıdır. Bu zavallı siyah çocuk patronunu öldürmüş de olabilir, öldürmemiş de olabilir. Kesinlikle Amerikan adalet sistemi tarafından olması gerektiği gibi korunmadı. Her ırktan pek çok Amerikalı olanları eleştirdi. Genç Will Francis'in tuhaf ve belki de çileden çıkarıcı vakasına dair sizin de fikrinizi almak istiyoruz. Yorumlarda görüşlerinizi bildirin. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.